Edelim yine. Ergenekon tertibine gerekçe yapılan Ümraniye bombaları bütçe görüşmeleri sırasında meclis gündemine geldi sayın seyirciler. Silivri'de yüz binlerin haksız ve hukuksuz yargılamayı protesto ettiği saatlerde CHP milletvekili Mehmet Kesimoğlu el bombaları ile ilgili usulsüz tutanakları tutan polis memurları hakkında işlem başlatılıp başlatılmadığını sordu. Kesimoğlu İçişleri Bakanı'nın sorusuna verdiği cevabı ise ulusal kanala değerlendirdi.
Silivri'de tertibi yüz binler protesto ederken meclis gündeminde de Ergenekon vardı.
Milletvekillerimizin, aydınlarımızın, bilim adamlarımızın ve ömrünü terörle mücadeleye adamış Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımızın yargılandığı bir dava görülüyor Silivri'de.
CHP Milletvekili Mehmet Kesimoğlu, Ergenekon tertibini başlatan Ümraniye'deki el bombalarıyla ilgili hukuksuz tutanakları hazırlayan polislerle ilgili işlem başlatılıp başlatılmadığını İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'e sordu.
Ümraniye'de bulunan el bombalarıyla ilgili olay yeri tutanağının ilgili polisler tarafından nasıl tutulduğunu görüyoruz. TÜBİTAK raporu 2010 yılına ait. Aradan 2 yıl geçmiş. Ben bu kürsüden şimdi Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Bu usulsüz ve hukuksuz tutanakları tutan polislerle ilgili bugüne kadar ne yaptınız?
Mehmet Kesimoğlu, İçişleri Bakanı'nın verdiği cevabı ulusal kanala yorumladı.
Bütçe üzerine, Emniyet Genel Müdürlüğü bütçesi üzerine görüşürken, düşüncelerimi paylaşırken sorularımı peş peşe sordum. Ama Sayın Bakan bunların bir tanesinin dışına hiçbirine yanıt vermedi. Çünkü verecek yanıtı yok.